Herkese mükemmel bir günden, mükemmel bir video gününden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle New York sokaklarını gezeceğiz. New York'un turistik yerlerini gezeceğiz. İstediğim oluyor yavaş yavaş. Amerika'da tüm büyük şehirlerde video çektim. New York'un üstündeki birkaç tane daha eyalete gidince Amerika'daki her eyalete de gitmiş olacağım. Yani birkaç tane kalmıştır. Her yere video çekmesem de geçtim, durdum, bir şeyler yiyip devam ettim falan ama çoğu eyalete gitmiş oldum yani. 50'sine falan gitmiş oldum herhalde. Neyse. Zaten 5-6 yeri dışında Amerika'nın bence hiçbir şey yok. Kasaba, köy falan filan. Bugün de sizlere New York'un turistik yerlerini göstermek istedim. New York'a şu an Times Square'e çok az uzağım. Uber'e bineceğim. Uber'le trene gideceğim. Trenle de New York Times Square'e gideceğim. Mükemmel videomuz başlasın. Şu anda tren istasyonuna geldim. Bayağı boş şu an, kimse yok ama yukarıda falan mı var acaba? 20 dakikaya kalkıyor tren. Şöyle bir makineden biletinizi alıyorsunuz. Burası biraz boş ama diğer istasyonlar eminim bu kadar boş değildir. Ya da bilmiyorum artık. Hafta içi diye mi, şey diye mi? Belki bu istasyon kalabalık değildir. Ne uzatıyorsun oğlum işte. Trene bindim şu an. Şuraya da otururum mis gibi. Kötü bir şey var. Hiç sevmedim. Dışarısı görünmüyor. Yani buğulu görünüyor. Şöyle de boş bu vagon. Ama güzel, tren yolculuğunu severim.
And the Oscar goes to.
Bu arada az önce tren çok boştu. Şu an görüyorsanız her yerde oldu. Bazı insanlar şurada ayakta falan duruyor. O istasyona varmak üzereyiz. Bakalım Times Square değişmiş mi 2016'dan bu yana? En son 2016'da gelmiştim. Evet, herkes indi ve tren burada boşaldı. En kalabalık yer burası sanırım. Çünkü aktarmalar da buradan oluyor arkadaşlar. Ve New York sokaklarına hoş geldim. Şu anda New York'un eski taşları, eski taşlı, kornalı, buildingli sokaklarındayım. Ve şu an Times Square'e doğru yürüyeceğim arkadaşlar. Tabii haritaya yazacağım ama vay, yine taksiler çoğaldı. Çıkar çıkmaz yer altından her yer taksi arkadaşlar. Bu da bir New York vibe'ıdır. Etraf taksi dolu ya. Bu yüzden işte İstanbul'a ben New York'u çok benzetiyorum. Los Angeles'ta biliyorsunuz Uber dolu her yer. Taksi böyle göremezsiniz. Mümkünatı yok. Sarı taksi görün yani. Belki bir tane ayda falan görürsünüz nadiren. Ama New York'ta dolu. Kalabalık bu arada buraya gidiyor diye buraya gidiyorum. Şu an Times Square nerede bilmiyorum. Haritadan bakacağım. Bekle beni Times Square.
Tabii efendim.
Ya arkadaşlar, ben şu an sizle paylaşıyorum. Daha önce paylaşmadım ama kalabalık sokaklarda yürümekten aşırı keyif alıyorum. Özlemişim New York'u bu arada. En son 2016'da gelmiştim. Ta Work and Travel zamanında. Sonra Türkiye'ye döndüm falan filan. Ama çok özlemişim ya. Duygulandım. Arkadaşlar, sonunda Times Square'deyim. Yıllar sonra tekrar yine <laughs> Times Square'den sizlere sesleniyorum. İşte aynı kalabalık. Pedikepler hep Türkmüş. Öyle diyor arkadaşım. Hello. Thank you. Elini tutuyor, para isteyecek. Biz bu LA çocuğuyuz. Bunları yemeyiz. Aa, ne oluyor burada? Thank you.
Are you live?
Bakın şu kalabalıkta falan Mbappe'yi görebiliriz. Ya bir şey diyeceğim. Herkes eline bir şey vermeye çalışıyor. Birisi CD, birisi bileklik. Burası da Hollywood gibi bizim. O CD'ler de boş bu arada. Verdiler ya, elime veriyorlardı ya. Onlar da boş. Biz o numarayı yedik. İşte New York'un asıl silüeti New York Times'ın buradan çekiliyor. Aşırı kalabalık ve aşırı turist var. Yerli halk çok buraya gelmiyor, değil mi?
Hiç gelmiyor.
Hiç gelmiyor, değil mi? Evet. LA'deki turistlerin gitmemesi gibi ya. Her yerde aynı. Herkes video çekiyor. Her yer YouTuber. Herkesin elinde kamera, fotoğraf vesaire. Sana şurada olan anımı anlatmak istiyorum.
Anlat.
Şurası Red Stairs arkadaşlar. Şurada bir adam şey yapıyor, kart numarası. Ben de birkaç kart numarası biliyorum. Sana da yapmış mıyımdır?
Hayır, hiç yok.
Kart numarası. Kart numarası yapıyorum. Kartını buluyorum. O adamın yanına gittik. Dedim ki adama, ya dedim bir kart numarası yapayım. Bahşiş attılar mı sen alacaksın dedim. Adam tamam dedi. Ben kart numarasını bir yaptım. Hatta Instagram'da videosu var o an. Herkes çığlık atıyor. Tamam mı? Bahşiş falan attılar adama. Sonra biz konuştuk. Arkadaşım dedi ki ya dedi sen bunu niye kendin yapmıyorsun? Gel para kazanalım dedi. H&M'den kart aldık. Geldik şuraya Times Square'ın önüne yapıyoruz şeyi.
Legal değil öyle bir şey yapmam bu arada.
Tamam işte. Polisler geldi. Beni şöyle falan yaptılar.
Direkt götürürler. Hiç affetmezler.
Götürmediler de söyledik, konuştuk falan böyle. Polislerle de fotoğrafım var hatta Instagram'da. Polislerle de fotoğraf çektim.
Tehlikeli bu arada. Tatlı bir herif olmasan seni götürmüşlerdi yani.
Ama bilmiyordum yani çok çok ya.
Direkt, direkt.
Böyle güzel bir anımdı ya. Polisler çok şirindi bu arada, iyilerdi. Times Square böyle bir yer. Çok güzel bir yer ama çok da yani fotoğraf çekilip gidebilirsiniz. Güzel ama yani vibe'ı çok iyi. Aa, şu polisler olabilir bu arada. Oy.
Şurada her türlü marka çantayı bulabiliyorsunuz. Louis Vuitton'dan tut da Yves Saint Laurent falan filan derken her türlü markanın. Bunlar orijinal mi sahte mi peki? Ya çalıyor.
Biri sormuş olamaz.
Ama şimdi Amerika'da sahte satı.
Sahte tabii ki yani.
Direkt sahte yani.
Sorduğum soru hiçbir zaman bilemeyeceğimiz bir soru. Çalıp koymuş da olabilir oraya yani.
Tabii o da olabilir. Turist gelen kızlar çantayla dönüyor ya, işte buradan alıyorlar. <laughs> Nasıl bir şey yaptım ortaya?
Kızları nasıl
Bu bayağı ünlü bu arada New York'ta.
onun için ama downtown'a gitmiş.
Sürekli o ızgaralardan duman çıkıyor arkadaşlar ve soğukta daha güzel görünüyormuş. Ya sen ne yapıyorsun ya öyle? <laughs> Çok iyi. Şu an Central Park'ın içine giriyoruz. Aşırı büyük bu arada. Central Park kaç mil?
Baştan sona herhalde 3 saate falan yürürüz.
Vay. 3 saatte falan yürürsün. O kadar uzak.
Attım bu arada da bakarız yani şimdi.
Ben sünnetimde şöyle bir ata binmiştim bak. Şöyle bir at. Vay be. Değişik vibe'lar var. Bakın arkadaşlar, bu atları falan hep böyle kiralıyorsunuz. Atlarla gezintiye çıkıyorsunuz parkın içinde. Evet, atların hepsi bakımlı.
Şey, adadaki değil.
Gayet tatlı.
Gerçek.
Bölgede 7. Avenue'de çalışanların çoğu Türk yani.
Evet, biz çok Türk gördük. Hem pedikep hem at arabası olarak.
Evet.
Nasıl abi işler falan?
İşler güzel ya. Biz yıllardır buradayız. Turistler geliyorlar. Çoğunluğumuz Amerikalı.
Geliyorlar, geziyorlar bununla.
Evet, biniyoruz.
Biniyorlar arkaya. New York'u gezdiriyorsun ya da parkın içi mi?
Sadece parkı gezdiriyoruz.
Bu atların hepsi sizin mi abi yoksa değişiyor mu?
Çoğu İrlandalı bunların sahipleri. Biz onlara şoför olarak çalışıyoruz.
Anladım, anladım.
Yarısını aynen, evet.
Ya bir şirket adı altında atlar falan.
Ama evet, çok güzel.
Çok güzelmiş abi ya vallahi.
Burası zaten dünyada en çok ziyaret edilen park, Central Park yani.
Kesinlikle doğru. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Oldu, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz o zaman. <laughs> Hep sağdan soldan Türk sesi. Çok iyi bak, nereye gidiyorsun diye bağırıyor <laughs> attaki arabaya. Aşırı kalabalık arkadaşlar park. Tabii bugün tatil günü olmasının da etkisi varmış. Çok güzel. Ben de park ortamını çok seviyorum vallahi.
Bu arada Central Park'ın en önemli şeyi ne biliyor musun? Hani New York muhtemelen dünyanın en pahalı gayrimenkullerinin olduğu bir yer ve kapitalin çok yüksek olduğu bir yer olmasına rağmen ya bu kadar küçük bir adada neredeyse şehrin, yani adanın dörtte birini bir parka ayırmaları hani inanılmaz bir şey gerçekten.
Nedir? Ha, okey. Evet.
Hani düşünebiliyor musun? Türkiye'deki bizim gayrimenkul zekamızla buradaki hani bu parkı doldururlardı ev yani.
Evet, anladım. Evet.
Çünkü dünyanın en pahalı adalarından biri.
Ve adam da söyledi. Dünyanın en çok ziyaret edilen parkıymış Central Park. Yani burada yaşıyorsanız eğer tabii turistken de gelip görebilirsiniz ama sürekli burada koşup, kitap okuyup, çimlerde piknik yapmak insanın içini açar. Bizim parklar küçük. Muhtemelen şu köprü Evde Tek Başına'daki köprü. İzlediyseniz ek bir bilgi aklınızda bulunsun.
Yani %100 filmlerden yani önemli.
%100 bir filmde vardır yani. Çok iyi çünkü.
Central Park'tan çıkıp sizleri Harlem'e götüreceğim. Sanırım tehlikeli bir mahalleydi normalde, değil mi?
Yani 20 yıl önce falan kısmen daha tehlikeli olduğu söyleniyor. Aslında biraz böyle o çevrenin şeyi değişti.
Anladım ama yine de güzel bir vibe'ı var.
Şu an
İyi bakalım, gidelim görelim, gezelim. Adım adım New York. Metro ile gideceğiz. Yürüyerek biraz uzak olduğu için. Şimdi metroya inip, biliyorsunuz New York metrosu çok aşırı ünlü ve her yerde, her yere gidiyor. Yani gece saat kaç olursa olsun New York'ta kesinlikle Los Angeles'ın tam tersine ne araba ihtiyacınız oluyor ne de otobüse falan bile belki ihtiyaç olmuyor. Yani metrosu her yerden aktarmayla her yere gidebiliyor. Şimdi de metroya binip Harlem'e gidiyoruz. Ben en son geldiğimde böyle bir şey yoktu ama çok hoşuma gitti. Direkt banka kartınızı basıp geçebiliyorsunuz. Aynı zamanda belli bir kez bastıktan sonra 6 falan herhalde o hafta bedava oluyormuş. O karttan 6 kere basarsanız çok iyi olay bence.
Bir binişte 2.75.
Metro acayip kalabalık ama biz yer bulduk. Los Angeles metrosu böyle değil.
79'dayız.
Çok evsiz var. Sadece
Yani Los Angeles'ta bir kişi kullanıyor mu o metroyu zaten?
yok, kullanmıyor.
Kimse kullanmıyor.
Ben bir kere bindim. Benim hep istediğim bir şeydi New York metrosunda ayakta gitmek. O yüzden yer verdim bu arada. Buradan daha güzel görünüyor her şey. Sen de öyle.
Teşekkür ederim. <laughs> Bekleriz.
Bir ayağımın New York'ta, bir ayağımın Miami'de, bir ayağımın da Los Angeles'ta olmasını istiyorum.
Miami'yi sevdin mi gerçekten?
Miami'yi de çok sevdim. Gece New York'ta 3'te 4'te saat kaç olursa olsun evine gidebilirsin. Los Angeles'ta ben bir kere telefonumu çaldırdım. Tamam mı? Şimdi de cash yoktu.
Eyvah.
Eve yürüdüm. 3-4 mil.
Başka çaren yok ki.
Gece 2'de 3'te.
Ya LA çok kötü ya bu arada.
Evet ama yine biz LA'ciyiz tam.
Yok.
Bu arada her metronun çıkışında girişinde böyle polisler var. Biliyorsunuz çok olaylar oluyor falan filan New York metrolarında özellikle. O yüzden her yerde polis bekliyor bir iki tane. Bence güzel yani, güvenli. Şu an Harlem'de miyiz şu an? Vay, Harlem'deyiz arkadaşlar. Dünya, Amerika'nın her yerinde <laughs> tehlikeli sokaklara gitmeyi çok seviyorum. Bu köprü çok fazla filmlerde görünüyormuş. Harlem. Harlem'i hep duydum ama ilk defa geliyorum bak. Her köşe başında falan siyahi abiler toplanmış müzik çalıyorlar. Ama çok tatlılar, eğleniyorlar her yerde.
Daha hiçbir şey görmedim bu arada, öyle söyleyeyim sana.
Daha bir şey görmedim, ilerliyoruz.
Biliyorsunuz ki Harlem'den bir sürü ünlü rapçi, aynı Los Angeles'ın Compton'ı gibi düşünün. Bir sürü insan çıkıyor buradan da ünlü olarak. Bayağı popüler bir yer Amerika'da, dünyada da. Gözlükler, telefon kapları, tişört falan satıyorlar sokakta. Taş falan. Yani böyle şeyler bakın. Şöyle kıyafetler falan. Sokakta çok şey satılıyor. Çok güzel bir Hint yemeği var, Hint restoranı varmış. Biz de Hint yemeklerine bayıldığımız için şu anda Hint yemeği yemeye gidiyoruz. Açlıktan öleceğiz. Şu an burası tam merkez. Polisler falan da bekliyor her yerde, köşede. Burası biraz merkezi. Yani birkaç alışveriş merkezi, satın alacak bir şey, market vesaire.
Ama hiç gördüğün gibi herhangi bir high-end marka yok.
High-end marka evet yok.
Az.
Şuradaki mimariyi aklıma soktu ve göstermek istedim. Çok güzel. Washington DC'de de mimari çok güzeldi. New York'ta da öyle. Yemek yedik şu anda. Ben o şeyleri çok sevdim. İki kadın vardı ya bize. El salladılar ya.
Bilirim bu arada, gördüm.
Tatlıyım, yakışıklıyım falan diye el salladılar.
Muhakkak.
Bu arada bakın. Şimdi arkamdan göreceksiniz. Direkt insanlara kamera tutmak istemiyorum. Olarak <laughs>
Bütün yemiyor demiyor.
çok fazlalar, anladın mı? Şurada kavga ediyorlar. Yani değişik bir ortam. Bak bağırıyor, çağırıyor. Anlamadım. Değişik bir ortam ve tek başımızdayız, anladın mı burada? Benim amacım sen.
Ben 2 ay yaşadım burada ve hiçbir şey olmadı.
Bak ben tek olsam her şeyi yaparım. Ben şu an seni düşünüyorum.
Ya hadi orada ben yaşadım 2 ay burada tek başıma, hiçbir şey olmadı.
Tamam arkadaşlar, Harlem güzel, ben sevdim. Ben böyle ortamları seviyorum.
Bak mesela şuradaki abileri çekebilir.
Yani çekerim. Niye çekerim?
Burada yemedi.
Bakın değişik. Herkes dans ediyor. Mükemmel ya. Harbiden metro bile tek başına ayrı bir video çıkarır arkadaşlar. Times Square'e akşam görmek için geldik.
Bunlar gerçek mozaik bu arada.
Ve gerçek mozaikmiş bunlar bakın.
Yanlış hatırlamıyorsam Nick Cave'in işleri.
Güzel. Kim?
Nick Cave.
Nick Cave.
Evet.
Aa, ben çok severim. Çok en sevdiğim mozaikçidir. <laughs> Bizi ya zaten sen kaç tane mozaikçi tanıyorsun ki? Doğruymuş. Mozaikçinin adı Nick Cave'miş. Subway'den solda mozaikle yapılmış işlemeler vardı. Canım sevgili arkadaşım dedi ki Nick Cave işledi bunları dedi. Hakikaten öyle. Seninle gurur duyduğumu biliyor musun? Ve Times Square.
Times Square'deyiz. <laughs>
Gece gerçekten daha güzel burası. Arkadaşlar gece görmek için Times Square'e geldik. Şu an saat 9.30 ama gündüz gibi bildiğiniz şu an hava aydınlık. Buradaki reklamlardan, buradaki bakın her yer reklam. Yani gündüz gibi görünüyor biliyorsunuz. Gece vibe'ı daha iyi ve gece de çekmek istediğim için bu saatte tekrar geldim.
Ben sabah 5'te geldim ve gerçekten gene insan vardı.
Aa, çok iyi ya. Ben burada olsam tüm şeylerimi herhalde burada çekerdim. Bir de parkta. Central Park'ta. Gece de kostümlü arkadaşlar burada olmaya devam ediyor. Yine milletle fotoğraf falan çekiliyorlar.
Bakın şurada da satranç oynayıp bu adama karşı kaybediyorsunuz ya da kazanıyorsunuz. Karşılığında para alıyor. Para veriyorsunuz. İddiasına satranç yani arkadaşlar. Bugün New York'ta sizinle turist gibi bir gün geçirdik. Ve videomu ünlü New York Times meydanından kapatıyorum. Hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Videoyu izlediğiniz, beğendiğiniz için. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Görüşürüz.